Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte itopya işbirliğiyle hazırladığımız mükemmel bir sistemle karşınızdayım. Bu sistemde hem biraz fiyat avantajı hem de performans olarak da bizi üzmeyecek bileşenleri bir araya getirdik. Şimdi isterseniz hızlıca sistemimizin detaylarına bakalım, fakat bundan önce bu tarz sistem videolarının gelmesini istiyorsanız eğer kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya minik minik bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Öncelikle sistemimizde Intel i beş on dört bin dört yüz F kullandık. Bu işlemcimiz on çekirdekli, yani içinde altı adet performans çekirdeği ve dört adet de verimlilik çekirdeği bulunuyor. Yani toplamda on altı iş parçacığıyla birlikte geliyor. Turbo frekansıyla birlikte dört nokta yedi gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Güncel oyunlarda yayın yaparken ya da arka planda bir şeyler açıkken işlemci çok rahat bir şekilde performans verebiliyor. F serisi olduğu için de entegre bir grafik birimi olmadığını da belirtmek isterim. Yani kısacası işlemci tarafında kendini ispat etmiş, performans olarak bizi üzmeyecek bir işlemciyle bu sistemi taçlandırdık. Ekran kartı tarafına baktığımızda Asus'un Dual serisinden R T X dört bin altmış Overclock Edition'ı kullanıyoruz. Kartımız sekiz gigabayt G D D R altı belleğe sahip ve aynı zamanda D L S S üç teknolojisi sayesinde de oyunlarda ekstra F P S alabiliyoruz. Çünkü yapay zeka ile kare oluşturmayı destekleyen bir kart elimizde. Ray Tracing yani ışın izleme özelliği de mevcut. bin seksen p çözünürlükte ultra ayarlarda çoğu oyunu çok rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Hatta iki K çözünürlüklere bile rahat rahat çıkabildiğimiz bir kartla birlikteyiz. Asus'un çift fanlı soğutma sistemi sayesinde sessiz ve serin çalıştığını söyleyebilirim. Zaten bunu testlerde de görmüş olacağız. Ve aynı zamanda kartımızın Overclock Edition olması da fabrika çıkışı bir miktar hız aşırtma anlamına da geliyor. Bu da ekran kart tarafında bir problem yaşamayacağımız ve güncel oyunları rahat bir şekilde oynayabileceğimizi bizlere gösteriyor. Anakart tarafına baktığımızda yine anakartta da Asus'u tercih ettik. Asus Prime B yedi yüz altmış M R D dört modelini kullandık. Bu anakart Intel'in on ikinci, on üçüncü ve on dördüncü nesil işlemcileriyle birlikte çok güzel çalışabiliyor. D D R dört bellek desteği sunuyor. Böylece uygun fiyatlı ama yüksek performanslı sistemler bu anakart üzerine kurabiliyoruz. Üzerinde P C I Express dört sıfır destekli M iki slotları mevcut. Yani N V M E S S D'miz tam performansında bu anakart üzerinde çalışıyor olacak. Ayrıca U S B üç nokta iki Gen bir portları, sağlam V R M yapısı, soğutma blokları ve A R G B başlıkları gibi güncel özellikleri de mevcut. Yani toparlayacak olursak eğer anakart tarafında da bir problem yaşamayacağımız aşikar. İleride Upgrade yapmak istediğimizde de zaten bizi tamamen destekleyen bir anakarta da sahip olmuş olacağız. RAM tarafına baktığımızda Lexar Thor D D R dört on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz'lik RAM'lerini kullandık. iki çarpı sekiz olarak kullandık. Yani anakart üzerimizdeki iki slotu da sekiz gigabaytlık Lexar Thor'larla doldurmuş olduk. Yani totalde on altı gigabaytlık RAM kullanıyoruz ve bunu da dual channel olarak tercih ettiğimiz için daha iyi bir performans alıyoruz. üç bin iki yüz megahertz frekans hızında ve oldukça stabil çalışan bellekler olduğunu söyleyebilirim. Ve üzerinde pasif soğutuculara sahip, yani ısıyı daha iyi dağıtıyor ve ısınma problemleri yaşamıyoruz. Ve on altı gigabayt tercih ettiğimiz için de tüm oyunlarda ve diğer işlemlerde gayet yeterli bir bellek boyutuna sahip olduğunu söyleyebiliyorum. Bellek tarafına baktığımızda W D'nin Blue S N beş bin bir terabayt N V M E Gen dört S S D'sini kullandık. bir terabayt kapasiteye sahip. Okuma hızı beş bin yüz elli megabit bölü saniye, yazma hızı ise dört bin dokuz yüz megabit bölü saniye seviyelerinde. Bu hızlar sayesinde oyunlar neredeyse anında açılıyor, sistem oldukça akıcı çalışıyor, üstelik D RAM destekli bir S S D, yani sistemin genel tepkimesi daha hızlı diyebilirim. Kasa tarafına baktığımızda Phazon'un F beş modelini tercih ettik. Ön tarafında ve üst tarafında mesh ızgaralara sahip ve kalite olarak da gayet taş gibi bir kasa diyebilirim. Bu konuda kesinlikle şüpheniz olmasın. Ve aynı zamanda dört adet R G B fanla birlikte geliyor. Yan tarafımız temperli cam ve mesh ızgaralarımız sayesinde de kasamız ışıl ışıl, etkileyici ve şık duruyor. Ve ileride ekran kartınızı upgrade etmek istediğinizde veya anakartınızı değiştirdiğinizde boyut olarak da geniş bir iç hacme sahip olduğunu söyleyebilirim. Yine güç kaynağı tarafında Phazon'un altı yüz elli wattlık bir güç kaynağı mevcut. Bu güç kaynağımız seksen Plus Bronze sertifikasına sahip. Ve bu sayede hem verimli çalışıyor hem de sistemin ihtiyaç duyduğu tüm gücü rahatlıkla karşılayabiliyor. Ve tabi bronz sertifikası olduğu için de gereksiz enerji kaybı olmadan daha az ısınan ve daha kararlı bir sistem elde ediyoruz. Ve bununla birlikte P C U'muz tüm güvenlik önlemlerine de sahip olduğunu söyleyebilirim. Yani herhangi bir problem yaşamayacağımız taş gibi bir P C U diyebilirim. Yani kısacası toparlayacak olursak eğer bu sistemle birlikte bin seksen p ve iki K çözünürlükte yüksek F P S'li oyunlar oynamak isteyenler için oldukça güçlü bir seçenek. Hem performanslı hem serin hem de göze hitap eden bir yapı elde etmiş olduk. Şimdi gelin sizlerle birlikte sistemimizin bir oyun testini yapalım. Bakın nasıl bir performans alıyoruz, birlikte görelim.
Evet, oyun testlerimizi de gerçekleştirdik. Zaten video içerisinde de bahsettiğimiz gibi bizi herhangi bir hayal kırıklığına uğratmayan gayet performanslı bir sistem oldu. Bununla birlikte bu sistemle alakalı sormak istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu sistemi birlikte toplamamıza imkan sağlayan İtopya'ya buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız eğer kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya minik minik bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.